Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda daha önce sizlere bahsetmiş olduğum kan değişimini yapacağım. Öncelikle sizlere kan değişimi ne demek bunu anlatacağım. Daha sonra da kümesime kan değişimi için aldığım ırkı sizlerle paylaşacağım. Konuya hemen girmek istiyorum. Girmeden önce videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa her ay sonu yapacağım çekiliş videolarını kaçırmamak için kanalıma abone olsunlar. Şimdi kan değişimi nedir? Neden yapılır? Bunu hemen kısaca sizlerle paylaşayım. Arkadaşlar, kan değişimi, örnek veriyorum, şu an ekranda görmüş olduğunuz 3 dişi 1 erkek cüce cochin hayvan. Civciv olarak satın aldım ve 4'ü de kardeş. Kardeş oldukları için çiftleşmeden çıkan yavrulardan %1 oranında engelli çıkabiliyor. Yani sürekli çıkmıyor. Hatta mükemmel yavrular atıyor ama %1 ihtimal engelli yavru alıyorsunuz. Peki sadece kan değişimi engelli yavru almamak için mi yapılıyor? Tabii ki de hayır. Kan değişiminin yapılma sebeplerinden bir tanesi de görmüş olduğunuz hayvanlar birlikte kardeş olarak çoğalırlarsa çıkan yavruların ömürleri daha kısa oluyor. Daha dayanıksız oluyor ve çabuk hastalanıp ölme ihtimalleri yüksek oluyor. Bu yüzden kan değişimi yaparsanız çıkan hayvanlar daha sağlıklı oluyor, daha dirençli oluyor ve uzun ömür yaşayabiliyor. Yani kan değişimin asıl amacı engelli civciv çıkarmaktan ziyade uzun ömürlü, sağlıklı ve dirençli hayvan elde etmek. Yani bu bilgiyi bilmeyen arkadaşlar vardır. Bunu da sizlere söylemek istedim. Aynı keza altın zibritlerimde de biliyorsunuz 3 tane dişi vardı ve bir tane erkek kardeşleri vardı, maalesef öldü. Ve 3 tane dişimiz başıboş kaldı. Ben onlara kan değişimi zaten yapacaktım. Erkek kardeşleri büyümüş olsaydı dahi onu satacaktım. Şimdi gelelim ispençlere. Elbette kümesimde kan değişimi için almış olduğum ispençler olacak. Hatta ve hatta şu an görmüş olduğunuz ispenç horozlardan eleme dahi yapmak zorunda kalacağım. Bu yüzden erkeği dışarıdan getirmem gerekiyor ki daha sağlam bir hat, daha sağlam bir hayvan ve dirençli, uzun ömürlü yaşayan bir türü tekrar çoğaltayım. Kan değişimini bu şekilde sizlere anlatmış oldum. Tabii ki beslemiş olduğunuz ırkın özelliğine göre kan değişimi de yapmanız gerekiyor. Biliyorsunuz ki ben ispençleri karma seviyorum. Bu yüzden kan değişimi için alacağım horozun renginin önemi yok. Lakin cüce koşinler black motlet görüyorsunuz. Ve altın zibritler kendine has bir renkleri var. Bu hayvanlara karma, değişik bir renk horoz koyamazsınız. Eğer kan değişimi yapmak istiyorsanız aynı türde ve aynı özellikte almanız daha uygun olacaktır.
Şimdi görmüş olduğunuz 3 tane kız kardeş tamamen Black Motlet cüce cochin arkadaşlar. Ama horozumuzun beyazı fazlasıyla çok fazla. Ben de zaten gen değişimi yapacağım için horozumuzu sahiplendirmeyi düşünüyorum ve onun yerine yeni bir horoz kümesime getirmek istiyorum diye söylemiştim başka bir videoda. Ve ben o sözümü tuttum ve dışarıdan kan değişimi için bir adet horoz buldum. Daha doğrusu ben bulmadım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu aralar çok yoğunum. Benim yerime YouTube izleyicilerimden kümesimi sahiplenmiş olan, yani kendi kümesi gibi benimsemiş olan arkadaşlar benim adıma gen değişikliği, kan değişikliği, onun dışında eksik hayvanımı giderme amacı çok fazla mesaj alıyorum. Hatta benim adıma gidip buluyorlar, pazarlık yapıyorlar ve bana telefon numarası resim atarak abi buyur bu hayvanın eksikti, ben bu kişiyle senin adına konuştum, pazarlığımı yaptım, istersen gidip alabilirsin diyen izleyicilerim var. Bu horozu da bana o izleyicilerimden olan Eyüp arkadaşım buldu. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Ben hiçbir şekilde çaba sarf etmedim. Bir başka videoda kan değişikliği yapacağımı söylemiştim. Onu duymuş ve bana Adana içinden çok güzel bir Black Motlet cüce cochin bulmuş. Yani gerçekten bu harika bir duygu. Demek ki ben sizlere kümesimin sizlerinmiş gibi hissettirmeyi başarmışım. Ve bunun emeğinin karşılığını da sizlerden alıyorum. Gerçekten mükemmel insanlarsınız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Şimdi gelelim kan değişimi için almış olduğum Black Motlet horozumuza. Almış olduğum horoz tamamen ırk standartlarını taşıyor. Yani tamamen Black Motlet. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz tamamen orijinal safkan Black Motlet bir cüce cochin horoz. Bol paça maşallah. Göğsünü de görüyorsunuz. Tamamen Black Motlet. Üzerinde de yine beyaz noktalar olan ışıltılı bir horoz. Kümesimize hayırlı uğurlu olsun bu kan değişimi. Umarım çok sağlıklı ve güzel hayvanlar elde ederiz. Sizlerle de paylaşırım. Erkeğimiz bu arada çıldırdı ve kızlarını, dişilerini yanına çağırıyor ve uzaklaşmalarını engelliyor. Bu horozumuzu yere bırakalım ve dişilerimizle tanışsın. Eğer kavga ederlerse tabii ki de ayıracağız. Hadi hayırlı uğurlu olsun kümesin. Dezenfektan işlemini yaptım. Hayvanımızı temizledim ve kümese sokacak şekilde ayarladım. Dişilerimiz hemen erkeğin yanına koştu. İlk görüşte aşk bu olsa gerek. Ay garibim, oğlum arkada baka kaldı.
Ayırma işlemi yapıldı ve özgür olarak oğlumuz artık 3 dişinin yanında. Maşallah oğlumuzun sesi de çok güzel. Bu arada çok agresif bir horoz. Elimi de gagaladı. Beni de gagalıyor. Yine aktif, saldırgan bir horoz daha kümesimize gelmiş oldu. Zaten bütün horozlarımız aktif maşallah. Sizlerden de koskocaman bir maşallah bekliyorum. Kümesimize hayırlı uğurlu olsun. Bu videoda hem yeni almış olduğumuz Black Motlet horozumuzu tanıştırmış olduk. Hem de kan değişiminin ne işe yaradığını anlatmış olduk. Yine bu çiftimizin birçok videosu gelecektir. O yüzden fazla uzatmak istemiyorum. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa her ay sonu yapacağım çekiliş videolarını kaçırmamak için kanalıma abone olsunlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.